حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
Elhamdülillah. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ve etba'ihi ecmain. Neşhedü en la ilahe illallah vahdehu la şerike leh ve neşhedü enne seyyidena Muhammeden abduhu ve resuluh. Amma ba'du fe ya ibadallah, ittakullaha ve ati'uhu. İnnallaha ma'allezine ittekav vellezine hum muhsinun. Kâle Allahu Teala fi kitabihi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Fekuti'a dabiru'llezine zalemu fekuti'a dabirul kavmillezine zalemu velhamdülillahi rabbil alamin. Sadakallahu azim. Muhterem Müslümanlar, En'am suresi ve kırk beşinci ayetin önündeyiz. Allahu Teala kullarını kendisine çekmek için geçen hafta işlediğimiz bölümde onları bazen darlıklarla, bazen bolluklarla karşı karşıya getirdiğini, sınadığını söylemişti. Hele hele kendisine gönderilen bolluktan çok darlıkla da uslanmıyorsa bir topluluk artık onun iflah olması mümkün değil diyerek bu tip insanları paklayan tek yolun azap olduğunu bildirmişti. Sonunda bütün müminlere şöyle bir müjdeyi hatırlatarak devam ediyor. İnsanların yaptığınız çağrılara inkar ile karşılık vermesi, O insanların Allah'ın darlık ve bollukla sınaması sonucunda da azgınlıklarını arttırmaları sakın sizi yese, ümitsizliğe düşürmesin. Çünkü Allah yolunun sonunu kendi uhdesine almıştır. Nedir yolun sonu? Yolun başında olduğu şey gibidir. Başta elhamdülillah diyerek başladık. Her sözün, her işin başında Allah Resulü, bizim bu işi yaparken ki niyet ve maksadımız Allah'ı yüceltmek, yüceltmenin yollarını elde etmektir diyerek başlıyordu zikre, konuşmaya, işe. Yolun sonuna vardığımızda da göreceksiniz. Allah'a hamd ile yaşadığınız hayatın sonu yine Allah'a hamd edeceğiniz güzellikte bitecektir. Niçin? فَقُطِعَ دَابِرُ الْقَوْمِ الَّذ۪ينَ ظَلَمُوا. Çünkü Allah zulmederek yaşayanları, kendi emir ve buyruklarına ters düşerek yaşayan zalim insanların köklerini kazıyacaktır diyor. Cenab-ı Allah'a hamdü senalar olsun. Onların köklerini kazıyacaktır Allah. Ve sonunda şunu söyleyeceksiniz. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah söyledi ve öğretti. Muhammed Aleyhisselam söyledi ve yaşadı. Biz müminler de hem söyleyecek hem yaşayacağız. Hamd ile yaşadığımız hayatın sonu yine yüceler yücesi Allah'a hayatı teslim etmekle bitecektir. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Allah'a bağlı olarak yaşayan bizler, Allah'ı yüceltmenin şerefine, onuruna sahip olan bizler, yolun sonuna vardığımızda Allah'ın bize gösterdiği zafer ve cennet sahnelerinden öyle müteessir olacağız ki elhamdülillah diyeceğiz. Meğer göklerin ve yerlerin, yani bütün bir alemin tek bir sahibi, tek bir programlayanı, tek bir besleyeni vardır, o da Allah'tır. İşte bu gerçek bir kez daha ortaya çıktı. Nuh'un kavminde çıktı ortaya. Sonra Hud'un kavmi Ad'ta çıktı ortaya. Sonra Salih'in kavmi Semud'da çıktı ortaya. Sonra Lut Aleyhisselam'ın kavminde çıktı ortaya. Sonra Şuayb Aleyhisselam'ın kavmi Medyen'de çıktı ortaya. Şuayb'a kim direnirse kökünü Allah kazıyacaktır.
Salihe kim direnirse Allah onların kökünü kazıyacaktır. Salihin müminleri olan bizlere, cümle peygamberlerin takipçisi olan bizlere, hepsine iman ettik demek suretiyle Kur'an'da onlardan bize ne aktarılmışsa kendi hayatımız için ölçü kabul ediyoruz diyen bizlere Allah kim karşınızda direnirse onun kökünü kazıyacağım müjdesini vermektedir bu ayet. O halde sağlam bir yere dayanmanın rahatlığı içerisinde olalım muhterem Müslümanlar. Hep beraber. Allah onları tümüyle bitirecektir. Bizim adımız Hammad'dır. Biz Allah'ı çokça övmek ile nam salmış bir ümmetiz. Bizden önce gönderilen Zebur'da, İncil'de ve Tevrat'ta bizi öven en önemli namımız, ismimiz Allah'ı çokça öven müminler, ümmet diye anılırız. Allah'ı övmek ne demek? Elhamdülillah demek değildir. Bu bir pratik hayattır. Ortaya koymak lazım. Yani Ya Rabbi elimi neye atarsam ondan sana övgü çıkacaktır. Sana bağlılık çıkacaktır. Yüceltildiğin bir şey çıkacaktır. Her şey sana hamda açılacaktır. Benim hayatımda, benim hayatımda sana hamdla örtüşmeyen bir davranış olmaz. Bu nedenle en çok tekrar ettiğimiz zikirdir. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Defaatle tekrar ederiz bunu. Aleyhisselam aktarıyor. Ahiret günü olacak. İnsanlar mahşerde toplanmışlardır. Mahşerin sıkışıklığı, ne olacağına dair bilinmezliğin getirdiği korku ve endişe. Bütün herkesi kuşatırken Allah'ın o mübarek sesiyle çağırdığı bazı insanlar olacakmış. Aleyhisselam üç topluluğu onlardan sayıyor. Birincisi, Allah seslenecekmiş. Dünya hayatında Allah'ı överek ve ona bağlı olarak yaşayan çok hamd ediciler gelsinler bakalım diyecekmiş. Kalabalığı yararak hammatlar ortaya çıkacaklar. Onlar özel bir muameleye tabi tutulacaklarmış. Sonra Cenab-ı Allah bir daha seslenecekmiş.
Geceleyin sırf Allah Rableriyle buluşmak, Cenab-ı Allah'la buluşmak için yataklarından uzaklaşan, abdest alıp namaza duran ve Ya Rabbi seni yüceltiyorum, övgüler senindir, sana bağlıyım, sana kul köleyim deyip Allah'tan niyazda bulunan, geceyi bu şekilde ihya eden, tefekkürle, kıraat okuma, Kur'an okumayla, onu anlamayla ve onun için Allah için namaza durmayla geçiren müminler gelsinler bakalım diyecek Cenab-ı Allah. Bir grup insan kitlesi daha ön tarafa doğru çıkacakmış. Üçüncü bir kez daha sesleniyor Cenab-ı Allah. Yaptıkları alışveriş, ticaretleri, işleri Cenab-ı Allah'la kendilerini beraber kılmaktan alıkoymayan, eli işte gönlü Allah'ta olan, zahirde güya ticaret yapan ama batında Cenab-ı Allah'la birliktelik kuran, onun ölçülerine sadakati her şeyin üstünde tutan, La tulhihim ticaretun ve la bey'un an zikrillah ve ikamis sala ve itaiz zeka olan müminler çıksın bakalım diyecek Allah. Allah'la olmaktan ticaretleri onları alıkoymamış. Gelsinler beriye diyecektir. Özel iltifatına Allah'ın uğrayacak olan üç sınıf insan bunlar. Allah'ı öveceğiz. Öveceğiz. Başta övelim ki sonda Allah'ı öveceğimiz müjdeyi de Cenab-ı Allah bize lütfetsin. Yol boyunca Allah'a bağlı yaşayacağız ki Allah yolun sonunda bize hasım olanların kökünün kazındığı tabloyu bize lütfetsin. Ve hep beraber şunu söylemeyi bize nasip etsin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Övgüler bütün alemleri yöneten Allah'a mahsustur. İnşallah önümüzdeki hafta diğer ayetlere de giriş yapacağız muhterem Müslümanlar. Ela inne ahsenel kelam ve eblegan nizam kelamullahil melikil azizil allam kema kâle tebâreke ve teâlâ fil kelam ve izâ kuriyel Kur'ânu festemi'û leh ve ansitû leallekum turhamun.